hamur kızartması yapacağım sizlere. Erdek malzemelerimiz bir yumurta, bir su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, bir çay bardağı kadar sıvı yağ ve en önemlisi bir bardak kadar nişasta, pudra şekeri, yarım margarin veya tereyağı, 3 su bardağı da un veya alabildiği 3-3,5 üç, üç su bardağı kadar da un koyacağız. Şimdi öncelikle yumurtamızı kıralım. Bu malzemelerimizi karıştırıp bir hamur haline getireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar hamurumuzu yaptık. Bu şekilde. Şimdi hamurumuza giden un takriben 3 bardak gibi oldu. Ve ben nişasta bunun için çok önemli. Bunu kulakları çınlasın. Çok değerli bir ablam bana tarifini vermişti nişasta gevreklik yapar dedi içinde ve bunu yağda kızartacağımız için bunu şimdi kalbur tabii ki bulamayacağımız için bu durumda ben şöyle e, rende yardımıyla bunu yapmaya çalışacağım. Buna farklı isimler söyleniyor. Kalbura bastı deniliyor. Bizim yöremizde erdek deniliyor. Şöyle küçük küçük alıp bunu Şöyle rendemizin üstünde buna şu şekilde şekil vererek bunu hazırlayacağım. Daha sonra da yağda kızartacağım. Bunu hep beraber tekrar göreceğiz tabii ki. Bunu biz geçmişte tabii ki bunlar hep benim geçmiş anılarımda kalan e, manevi hatıralarım. Özel günlerimizde piknik alanlarına gittiğimiz dönemlerde büyüklerimiz, annelerimiz hep yapardı bayramlarda özellikle şu şekilde ve bu kızardıktan sonra bunun üzerine pudra şekeri dökeceğiz. Bunların hepsini hazırladıktan sonra yağda kızartmaya başlayacağım. Bu da benden sizlere bayram tatlısı olsun. arkadaşlar kızaran erdeklerimizin üzerine Her hazır. Afiyet olsun.